Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde takriben 27 şey sayacağım. Yarıdan fazlasını siz biliyorsunuz. Hatırınızda olmayanları da Peygamber Efendimiz'den hatırlatmaya çalışacağım. İnşallah bunlarla amel edenlerin cennet-i alaya gireceğine benim imanım var. Fatır suremizin 32. ayetini okudum. Yüce Mevlamız şöyle emrediyor. Sonra seçilmişleri kitaba varis kıldık. Seçilmişler. Seçilmişler kim? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu en büyük saadet. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak nasip etmiş. Ramazan-ı Şerif'le şereflendirmiş. Belki sohbetimin sonunda bir daha söylerim. Sık sık duyduğunuz bir hadis-i şerif ne buyuruyor Efendimiz? Oruçlunun uykusu ibadettir. Sükutu tesbihtir. Günahı bağışlanmıştır. Ve zenbuhu mağfurun. Ve duauhu müstecabun. Duası da makbuldür. Böyle acaba yok. Duası makbuldur oruçlunun. Ve ameluhu mudaafun. Ameli herkesin adamlığına göre, baba yiğitliğine göre en az 1'e 70'ten bir gayri hesaba kadar gider. Okuduğum ayette Cenab-ı Hak böyle emrediyor. Seçtiğimiz kulları kitaba varis kıldık. Kitaba varis. Kur'an-ı Kerim bize Allah'ın davetiyesi olarak Celle Celaluhu. Davetiyede ne yazıyor? Zatıma bekliyorum sizi. Cumhur reisine değil, padişaha değil, kainatı yoktan var eden Allah'ın huzuruna, cemaline, rızasına talibiz. Oraya davetliyiz. Adres oraya. Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de sizi Firdevs-i Ala'da bekliyorum dedi. Ümmetler arasında Allah'ın zatına davetli tek ümmet, ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Özel bir torpile mazhar olmuşuz. Onun şükrünü eda etmemiz mümkün değil. Daha sadece bu değil, daha binlerce ümmeti Muhammed'e Cenab-ı Hakk'ın farklı lütufları var. Peki biz bu ana kadar bir sürü günah işledik. İşledinse işledin. Ben sana kardeş sözü söyleyeyim. Sıdk ile, adam gibi. Estağfirullah de, geriye bakmadan devam et. Allah'ın izniyle defter tertemizdir. Her cuma günü bu minberden inerken hutbenin arkasına hocalarımız ne diyor? Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Günahına tövbe edenler hiç günah işlememiş gibi olurlar. Hadis-i Kutsi'de de Cenab-ı Hak emrediyor. Ya ibn Adem, ey Ademoğlu, lev belagte zunubek hatta ananes sema. Günahın arşın eteklerine dayansa, sonra dönüp boyun büküp estağfurullah desen ben seni af etmemeye haya ederim. Yeter ki estağfurullah de. Seçilmişler üç sınıftır diyor ayet-i kerime. Seçilmişler ama Seçilmişler üç sınıf. Herkes aynı derecede değil. Kim onlar ya Rabbi? Rabbimiz sınıflıyor. Seçilmiş bahtiyar ama feminhum zalimun li nefs. Nefslerine zulmedenler. İyi öğrenin lütfen. Bu saydığım 27'ye dahil değil bu. Zulmün Kur'an-ı Kerim'de 4 adı vardır. Küfür, şirk, nifak. Buraya Allah'ın rahmet kapısı kapalı. Dördüncü bir zulüm, günah. Adı ne olursa olsun. İçki, kumar, zina, yalan, faiz, gıybet. Hepsi zulümdür. Bütün peygamberlerin dualarına bakın. Her birinin kendine göre bir zellesi var. Li hikmetin. Bir hikmete dayalı olarak peygamberlerde bir sürçme olmuş. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hariç. Onda zerre kadar sürçme yok. Ama onlar o küçücük zelle için babamız Adem'le annemiz Havva Cenab-ı Hak cennete koydu, bu ağaca yaklaşmayın dedi. Ve la tegreba hâzihi şecere. Adem'e olan emir bize de emir. O ağaca sakın yaklaşmayın. Hangi ağaç? Yasak ağacı. Müminlere yasak ağacına yaklaşmayın. Adı ne olursa olsun. Müminlerde günah bulunur. Günah müminlere ait bir şeydir. Ama müminleri anlatırken Cenab-ı Hak emrediyor ki ısrar etmezler. Boşluğa düşerler, nefislerine uyarlar, hata ederler ama ısrar etmezler bir. Bir de günahlarının günah olduğunu bilip özür dilerler. Ya Rabbi bize yakışmayan bir iş yaptık. Ne dedi Adem ile Havva? Gala. İkisi birlikte dediler ki Rabbena zalemna enfusena, biz kendimize zulmettik. Bize yakışmayan bir şey yaptık. Bize yakışmayanları iyi öğreneceğiz yalnız. Asrın Müslümanlarında en büyük tehlike dinini bilmemek. Hangi şey imanına zararlı, hangi şey dinine faydalı onu bilmemek. Hele bir de arkasından asrın en tehlikeli hastalığı amelsiz Müslümanlık. Bu Müslümanlıkla davetiyeyi göndermiş Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim. Açıp okumamışız, okuyacağız. Bir kısım günaha düşenler, zalimin li nefs. Dedi ki Adem ile Havva, ya Rabbi nefsimize zulmettik. Eğer bizi affetmezsen biz dünyasını ahiretini kaybetmiş zavallılardan oluruz. En sonunda da ya Rabbi bizi Habibin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bağışla dediler. Cenab-ı Hak da onları bağışladı. Birinci sınıf zalimin li nefs. İkinci sınıf muktasit. Orta sınıf. Thumma amenu thumme keferu, thumma amenu thumme keferu, thumme izdadu küfran bazıları. Bir bakarsın günaha girmiş, bir bakarsın dört dörtlük sofi gibi. Allah esirgesin. Her an ayağı kayabilir ama kardeş sözü, dost sözü, küfrün en yakın arkadaşı günahlardır. Onun koluna girme, onun semtine dolaşma, onun yakınına varma, ondan uzak dur. Adı ne olursa olsun, içki, kumar, zina, faiz, yalan, günah ne olursa olsun Küfrün arkadaşı. Ama şefaat var ona, affı var. Diğer üçün affı yok. Unutmayın, ahirette her şey ebedidir. Ya ebedi cehennem, ya ebedi cennet. 10 sene, 1000 sene, milyon sene, 10 milyon sene, 10 trilyon sene değil. Allah esirgesin. Diyelim ki 100 yaşadık, 50 senesi geceye gider, 15 senesi gençliğe çıkar. İşte bir kısmı uykuya gider, kalır bize bir 10 sene ya kalır ya kalmaz. Şu caminin içi kadar, şu caminin içi kadar cennet-i aladan bir yer gösterilse, böyle bir imkanımız yok. Gösterilse yeryüzünde gavur kalmaz. Ne kadar güzelmiş diye gece gündüz ibadet ederler. Bu caminin içi kadar cehennemden bir yer gösterilse, yeryüzünde 8 milyarın tamamı Müslüman olur. Bu ne kadar tehlikeli diye. Hesabı ona göre yapalım. Ona göre. Ortada tehlike var. Zalimin li nefsite tehlike var. Tehlikesiz sınır nere? Ve minhum sabikun bil hayrat. Hayırda müsabakayı kazananlar. Kimler kazandı, kimler kazanmadı ya Resulallah? Efendimiz emrediyor. Helekel müsevvifun. Aman gençler, evladım aman deftere leke düşürmemeye gayret et. Tertemiz şimdi senin defterin. Tertemiz. Bizim yığıldı, günahlar yığıldı. Ama gençler, çocuklar, defterde bir şey yok. Defteri kirlemeyin. Yarına yaparım, öbür sene yaparım, gelecek seneye yaparım, biraz yaşlanayım, köşeyi döneyim diyenler helak oldular. Ama sebekal müferridun. İşi vaktinde görenler müsabakayı kazandılar. Ramazan-ı Şerif'i başlangıç kabul edelim. Şu anı başlangıç kabul edelim. Annenin memesinden çıkan sütün o memeye geri dönmediği gibi geçmiş günahlarına dönmeyenlerin bütün günahları bağışlanmıştır. Cenab-ı Hak bizim de taksiratımızı affetsin inşallah. Fırsat. Elhamdülillah Peygamberimiz bu duayı öğretti. Allah'ım bize Recep'le Şaban'ı mübarek eyle, bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur. Hamdolsun kavuştuk. Eğer Ramazan'ın sonunda sohbet nasip olmazsa Ramazan'ın sonunda şöyle dua edin. Allah'ım ömür verirsen, gelecek sene Ramazan'a kavuşturursan onu da tutarım inşallah. Tutarız inşallah. İpi göğüsleyenler. Zâlike huvel fadlul kebir. Ayet-i kerimenin tercümesi bu. Bunlar en büyük fazilete nail oldular. 20-25 dakikalık bir sohbet. Detaya girmeye zaman izin vermiyor. Söyleyeceklerim var. Bir de hadis-i şerif. Efendimiz buyuruyor ki İslam dini 3 basamak kademeli bir apartman gibidir. Üst katta olanlar, alt katta olanlar, orta katta olanlar. Onu da ayette söyledik zaten. Nefsine zulmedenler günah bataklığında.
Günahlardan kendimizi temizleyelim. Günahların hepsi cehenneme açılan kapılardır. Bir de küfrün en yakın arkadaşıdır. Onunla dost olma. Alkama bin El-Haris radıyallahu anh diyor ki, bizim kavimden 7 arkadaşla Peygamberimizi ziyarete gittik. Cenab-ı Hak bize de bu alemde görmeyi, o alemde de huzuruna varmayı, komşu olmayı nasip etsin inşallah. Huzuruna girdik. Bize böyle baktı. Men entüm? Ma entüm? Siz necisiniz dedi. Kimsiniz? Peygamber Efendimiz. 7 arkadaşla gittik. Dedim ki, sözcüleri bendim. Nahnul müminun. Biz müminleriz ya Resulallah. Buyurdu ki, likulli kavlin hakikatun. Fema hakikatu imanikum. Müminiz diyorsunuz ama her sözün bir hakikati var. Mümin olduğunuzun alameti ne? Neden belli mümin olduğunuz? Bir Ramazan'da Yakup adında birisi bir boşluğa düşmüş. Olur ya, oruç yemiş. Memleketin valisine çağırmışlar. Bu oruç yedi. Bu habis herif. Sen Müslüman mısın diyor vali bey. Sükut ediyor Yakup'a. Aslında Müslüman bir adam. Ama nefsine uymuş, bir boşluğa düşmüş. Soruyor, cevap yok. Sağından solundan ya Yakup'a Müslümanım elhamdülillah desene, sen Müslüman adamsın. Sükut ediyor. Netice vali bey kızıyor. Atın bu habisi dışarıya diyor. Atıyorlar dışarıya. Dışarıda dostları diyor ki ya Yakup'a niye Müslümanım elhamdülillah demiyorsun? Ya ben sizden iyi biliyorum Müslümanım elhamdülillah demeyi ama orucum nerede derse ne cevap vereceğim? Müslümanın orucu olur. Mazeretliler hariç. Onlara fıkıh kitapları izin vermiş. Mazereti olmayanın oruç yeme hakkı yok. Mazereti olanlar da adam gibi yiyecek, gizli yerde. Müslümanların orucuna saygı duyacak. Gayrimüslimler bile yapmaz. Birçok ben Müslümanım diyenlerin yaptığını. İşte onlar zalimin li nefsi. Bahtiyardırlar ama davetiye onlara da verilmiş, davetiye tenezzül bile etmiyor. Şimdi şu cemaate dışarıdan Cumhur Reisi'nin yaveri geliverse içinizden birine, yarın Cumhur Reisim seni bekliyor, sana şu ikramlarda bulunacak dedi, koltuğumuz kabarır. Bizi Allah davet etmiş. Cumhur Reisi değil, Vali Bey değil, Emniyet Müdürü değil. Allah cemaline davet etmiş. Ne büyük saadet. Kıymetimizi bilelim. Dedim ki diyor Peygamber Efendimiz'e, bizim imanımızın şahidi ya Resulallah, 5 tanesini sen öğrettin. 5 tanesini bize gönderdiğin öğretmenler, mürşitler öğretti. 5 tane de bizim evvelden beri yaptıklarımız var. Onları yapmaya devam ediyoruz. Etti 15. Eğer terk et dersen onları terk ederiz. Müslümanlığımızın alameti budur deyince bizim tavrımız Efendimizin hoşuna gitti. Böyle tebessümle Hele söyleyin bakalım benim size emrettiğim 5 nedir? Aslında o 6 da 5 tabiri kullanılıyor. İmanın maddelerini söyledik diyor. Sen bize bunu öğrettin. Eşhedü, iman şartları nedir? Amentü billahi. Allah'a iman ettim. Uydum kalabalığa inanmak değil ha. Avrupalıların inandığı Allah'a değil. Ehl-i sünnet vel cemaatın tarif ettiği imanla kainatın Haliki Hazreti Allah'a iman ettim. Sana senden yakın bir an ayrılamazsın. Meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın şerrin Allah'tan olduğuna, ba'sun ba'del mevte iman ettim. Tamam. Peki benim gönderdiğim mürşitlerin öğrettiği 5 nedir? Ona da İslam'ın şartlarını söyledim. Ona da çok sevindi Efendimiz. Kime Müslüman denilir? Dizimizin dibine aldığımız 5 yaşındaki çocuğa İslam'ın şartı nedir? Yani bir adama Müslüman diyebilmek için neler bulunması lazım? İki tanesi zenginlere, ömründe bir kere hac, o da kapılar açılırsa, senede bir defa zekat, diğer üçü önce kelime-i şehadet, namaz ve oruç. Namaz ve oruç Müslümanlığın kalkanıdır, sığınağıdır. Oruç ibadetin ruhudur. Oruç size emanettir. Orucunuzu muhafaza edin diyor Peygamberimiz. Dışarıdan sesler geliyor, hızlı gideceğim söylediklerimi anlatmak için. Buyurdu ki, anladık bunları. Peki sizin şu Müslüman olmadan evvel yaptıklarınız neler? Onları da söyleyin bakalım. Onları da bir duyayım. Dedik ki ya Resulallah, biz Müslüman olmadan evvel de eşşükrü fil gına. Zengin olduğumuz zaman şımarmazdık. Arabanın modeli değişince şımarma. Cebine biraz para girince şımarma. O emanettir sana, senin malın değildir. Emaneten sana verildi. Bir kısmı da fukaranındır. Hele onları hiç yemeyesin. Onlar senin değildir. Emaneten sana verildi fukaraya veresin diye. Zengin olunca şımarma. Akıllı olduğundan dolayı değil. İki, ve sabr indel bela. Mümin belasız olmaz. Ya illet ya gillet ya zillet, Peygamberimizin ifadesi. Üçten biri bulunur müminde. İmtihan eder Cenab-ı Hak. Yemin ediyor. Ve lenebluvennekum bi şeyin minel havfi vel cu'i ve naksin minel emvali vel enfusi ve semerati ve beşşiris sabirin. Her çeşit yoldan imtihan ederim. İmtihana düştüğümüz zaman da sabrederdik ya Resulallah.
Zengin olunca şımarmazdık, şükrederdik. İmtihana uğrayınca da sabrederdik. Vel ahdü bil vefa. Ahdimize vefalı oluruz. Vefamızdan dönmeyiz. Bir ezeli ahdimiz var. Ezelde imza atmışız Allahu Zülcelal'a. Ömrü ve sahip olduğumuz bütün nimetleri Allah'ın hazırladığı programa göre harcayacağız. Falanın filanın, doğunun batının programına göre değil. Devleti idare edenlerin kanunlarına karşı gelmiyoruz diye kabul ettiğimiz manasına gelmez. Biz Kur'an'dan başka hiçbir kanunu kabul edemeyiz. Yetkimiz de yok. Bizi zorla kabul ettirmek isteyenler de zalimlerdir. Müminin elbisesi Kur'an-ı Kerim'dir. Ahde vefalıydık. Başka? Ve rıda fil iptila. Bela ve musibetlere maruz kaldığımız zaman Allah'a isyan etmezdik. Razı olurduk. Öyle uygun görmüş, öyle vermiş. İster cehennemine koyar, ister cennetine. Bunların her birini saatlerce anlatmam lazım ama bu asrın Müslümanları zekidir. Benim ne dediğimi anlıyorsunuz. İptila anında razıyım Allah'ımdan der idik. Ve en la nesurra ala aduvvina izâ asabethum el musibe. Düşmanlarımıza bile bir bela isabet etse ona sevinmezdik. Ya Resulallah, biz Müslüman olmadan evvel düşmanlarımızın başına bir bela gelse ona da sevinmezdik. Deyince Fakr-ı Kainat Efendimiz şöyle dedi. Fukahâ'u, üdebâ'u, kâdû en yekûnû enbiyâ min hısâli mâ eşrefehe. Şunlara bak yahu. Peygamberimizin ifadesi. Hani küçük bir çocuk büyük bir adamın yaptığı gibi fevkalade muazzam bir şey yapar, hayran kalırsınız. Fesubhanallah, şuna bak ya, nasıl da yaptı bu işi dersiniz. Yani hayranlığınızı ifade edersiniz. Peygamberimiz buyurdu ki hele şunlara bak. Sanki edip, sanki fakih, neredeyse peygamber olacaklar. Bu vasıflar peygamberlerin vasıfları. İslam bütün güzelliği kabul eder. Çirkinlik ne olursa olsun katiyen kabul etmez. İslam güzelliklerin dinidir. Bunların hepsini açmam lazım ama söz verdim baştan, dedim ki 27-28 şey söyleyeceğim. Efendimiz bu neşe ile döndü o 7 arkadaşa şunu söyledi. Bu 15'i siz söylediniz. Bir 5 de ben söyleyeyim. Dininiz tamam olsun. Buyur ya Resulallah. Usikum bi hamsi hısal. Size 5 şey tavsiye edeceğim. Li yukmilallahu lekum hısalel hayr. Hayrın tamamını size ihsan etsin diye. Bir, yapabilirsek aşk olsun. La tecma'u malen la te'kulun. Yemeyeceğiniz serveti biriktirmeyin. Efendimizin emri bu.
Yemeyeceğiniz serveti biriktirmeyin. Nahnu maşiral enbiya la nures. Fakr-ı Kainat Efendimiz isteseydi altından köşkler, yakuttan, zümrütten saraylar bırakırdı arkada. Ama nahnu maşiral enbiya la nures dedi. Dünyalığımız yoktur. Dünyalık mirası yok, arkada bir şey bırakmadı. Makbul olsaydı yapardı. Yemeyeceğiniz serveti biriktirmeyin. 2. Ve la tebnu malen teskunun. İçinde oturmayacağınız binaları yapmayın. Durmadan bina yapıyor. Yapsın. İnsanlar istifade etsin ama şimdi ben yaşlı bir vaizim. Öyle yaşadığım örnekler var. Birini anlatıversem yalvarırsınız. Ya Rabbi bize böyle servet verme dersiniz. En çok vaaz ettiğim muhit İstanbul'da Eminönü muhiti. Bir polis 120 tane dairesi olan Hacı Efendi'nin kiracısı. Kirayı biraz geciktirmiş. Gece yarısı basmış polisle. Mahcubiyetten hacı amca sabahın vereceğim demiş şeyini, kiranı. O gidince inna lillah ve inna ileyhi raciun intihar etmiş. Ya Rabbi bize böyle servet verme Allah'ım. Dünya ve ahirette başımızı eğdirtmeyecek serveti, mahcup olacağımız serveti verme Allah'ım. Hayırlısını ver. Ve la tenafesu fîmâ gaden fe bimâ gaden anhu tezulûn. Yarın başınızdan solup gidecek, dağılacak zarafetle övünmeyin. Gençler, benim de sizin gibi saçlarım vardı, bembeyazdım. Giydiğim elbiseye bakarak ayıplayanlar olurdu. Bu hoca ne kadar zarif giyiniyor diye. Şimdi başıma karlar yağdı. Damarlarıma artık sancılar yürümeye başladı. Gelecekte yaparım dediklerimin hiçbirini yapamıyorum şimdi. Siz de inşallah Allah hayırlı ömür versin. İnşallah hem ihtiyar olun hem de bahtiyar olun. Allah hepinizi hem ihtiyar etsin hem bahtiyar etsin. Ama Allah işini ihtiyarlığa bırakmayın. Gençlikte halletmeye bakın. Peygamberimiz bir sınır koymuş. 40 yaşından evvel Allah'la arayı bulun. Çok uzakta değil, size şah damarınızdan yakın. Yemin etsem bana kefaret düşmez. Cennete gitmekten kolay, Allah'ı razı etmekten kolay hiçbir şey yoktur. Sure-i Bakara'da Ramazan-ı Şerif'te Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an diye başlayan ayette Cenab-ı Hak böyle emrediyor. Üstteki oruç ayetinde de Vallahu yuridu bikumul yusur ve la yuridu bikumul usur. Allah size kolaylık istiyor. Zorluk istemiyor. O da Müslüman gibi yaşamak. Adam gibi yolunda dosdoğru yürü. Ezan okundu mu? Peki bitiriyorum ben de. Kusura bakmayın, kulağım dinliyor ama duyamamışım. Efendim son bir cümle Peygamberimizden. Vergabu fîmâ ileyhi tasirûne ve fîhî tehludûn.
İçinde ebedi kalacağınız yere rağbet edin. İmanı olanlar ebedi cennette, imansız gidenler ebedi cehennemde kalacak. İmanın sigortası ise amali salihattır. Ya Rabbi, sevgili Habibin hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, Zat-ı Ahadiyetin hürmetine, şu mübarek Ramazan-ı Şerif'i sen ve ashab-ı güzinin yaşadığı gibi yaşamayı bize lütfeyle. Günahlarımıza tövbe istiğfar edip dönmemek üzere bütün varlığımızla sana mukbil ve müteveccih olmayı bizlere nasip-i müyesser eyle. Mübarek Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda vesile-i rahmet, sebebi mağfiret eyle. Bil cümle alem İslam'ın, içi süle cemaatimizin dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda, yolunu kaybedenlere hidayetler nasip eyle. Alem İslam'ın ümidi haline gelmiş devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar, kahraman ordumuz ve emniyet güçlerimizi mansur-u muzaffer, mümin kardeşlerimizin vücutlarına, hanelerine, ömürlerine, rızıklarına, kazançlarına bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Ömrümüzün sonuna kadar buyurun aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibe-i münciyesinin ruhuna uygun olarak yaşayıp bu ikrarla huzuruna varmaya, cennetine girip cemalini görmeye cümlemizi muvaffak eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin bi hürmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.